Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsanın sırasıyla gideceği direnç seviyelerine bakacağız. Öncelikle dokuz bin sekiz yüz, akabinde on bin üç yüz ve daha sonrasında da ilerleyerek ulaşacağı on bir bin seviyelerine birlikte bakacağız. Artık bildiğiniz gibi rally'nin başladığı bir noktadayız ki biz bu videoyu yedi Mayıs tarihinde zaten borsanın negatif kapandığı, yani aslında baktığımızda dokuz bin altmış sekiz dokuz bin yetmiş seviyelerinde kapandığı ve kırmızıya boyandığı yedi Mayıs gününde de sizlerle paylaşmıştık. dört gün önce burada paylaştığımızda borsada dokuz bin sekiz yüz hareketinin başladığını ve altı tane de öncü hisseyi sizlerle birlikte burada incelemiştik. Aradan geçen bir, iki, üç işlem gününden sonra bugün geldiğimiz seviyenin dokuz bin altı yüz yetmiş olduğunu görüyoruz. Hemen hemen gerçekleşen yükselişin fitille birlikte yüzde yedilerde olduğunu görebiliyoruz. Bu nedenle bizim burada birazdan söyleyeceğimiz direnç noktaları olan dokuz bin sekiz yüzler, on bin üç yüzler ve on bir binler seviyesine de aynı bu şekilde kademe kademe gideceğimizi unutmamanız gerekiyor. Hiçbir şekilde bu haftanın içerisinde on bir binleri görmeyeceğiz. İnanılmaz hızlı ok gibi parlayan bir borsa olmayacak ama ara ara düzeltmeler olsa da ve biz de bu noktada Bollinger Bandları ve R S I'yi takip ediyor olsak, yataylamalar olacak olsa da artık borsanın adım adım yukarı gideceği günlere başlamış bulunuyoruz. Bunun makro analizini hem global hem lokal piyasalarda birlikte inceleyeceğiz ve lütfen önümüzdeki serüvende de takip edeceğiniz kaynakları, yorumcuları, analistleri, videoları lütfen çok dikkatli bir şekilde seçin ve doğru analizleri öğrendikten sonra onlara bağlı kalmayı unutmayın. Örneğin sürekli olarak dolar yüz lira olacak, altın otuz bin olacak diye yorumların üzerinde kalmaya devam ederseniz o zaman doğru şekilde para kazanamazsınız. Bugün hala altın tarafında kalmaya devam edenlerin yirmi iki Nisan'dan bugüne geldiğimizde nasıl dolar bazlı eridiğini görebiliyoruz. İşte aslında bunun çıktısı ya da bunun dışa vurumu doğru bir global, doğru bir lokal analizde sabit kalmanız gerekiyor. Bakın yirmi iki Nisan'da bizim attığımız tweet hala duruyor. Buradan altınımın tamamını satarım diye bir analiz paylaşmıştım. Bugün geldiği seviyede hemen hemen bir aylık zaman kaybı üstüne yüzde sekiz buçuk dolar bazlı erimeden bahsediyoruz. İşte burada bu nedenle lokal ve global maddeleri doğru şekilde yorumlayabilmemiz gerekiyor. Bunun için de ne muhalefetten ne de iktidardan yana olmamamız gerekiyor. Tamamen siyasi odaklardan, siyasi düşüncelerimizden, görüşlerimizden kendimizi arındırıp tamamen pozitif bir şekilde, objektif bir şekilde güne yaklaşmamız gerekiyor. Biz bugüne kadar böyle yapabildiğimiz için analizlerimiz doğru şekilde işliyor. Şimdi gelin bakalım global piyasalarda neler var, lokal piyasalarda neler var ve biz dokuz bin sekiz yüz, on bin üç yüz ve on bir bin endekslere ne zaman ulaşacağız? Bildiğiniz gibi bununla ilgili ilk yorumumuz Mayıs başında rally başlangıcı olacağı yönündeydi ki bunun bugün gerçekleştiğini görebiliyoruz.
Şimdi global tarafa baktığımızda borsalarımızın hem Amerikan borsaları S and P beş yüzün hem de Türk borsaları bist yüzün satış yemesinin en büyük nedeni neydi? Hep beraber cevaplayalım. Bir, tabii ki ticaret savaşlarının ortaya çıkması ve gerilimi inanılmaz şekilde arttırması. Bunun akabinde de altının yukarı gidip borsaların aşağı gitmesiydi. Bugün geldiğimiz noktada ticaret savaşları neredeyse tamamen bitti diyebilir miyiz? Gelin bakalım haber akışımızla. iki saat önce yayınlanan bir haberle birlikte ticaret savaşlarında yeni dönem A B D ve Çin doksan günlük tarife indirimleri üzerinde anlaştı açıklamasını görüyoruz. Peki detaylarda ne var? Anlaşma kapsamında A B D Çin mallarına yüzde yüz kırk beş vergi uygulamıştı. Bunu yüzde otuza indiriyor. Bakın yüzde yüz kırk beşten yüzde otuza indiriyor. Çin de A B D'ye ithal ettiği mallarda uyguladığı gümrük vergisini yine doksan gün süreyle yüzde yüz yirmi beşten yüzde ona indiriyor. Tekrar söylüyorum, yüzde yüz yirmi beşten yüzde ona indiriyor. Demek ki biz bugün geldiğimiz noktada önümüzdeki doksan gün boyunca ticaret savaşlarının neredeyse tamamen ortadan kalktığını ve bu doksan günün sonunda da işlerin pozitif şekilde devam edeceğini görebiliyoruz. Ki bunu defalarca kez gündemi yorumluyorlarda ve ana videolarda dile getirmiştik. Çünkü ne Çin ne de Amerika bu gümrük tarifelerini uygulayamazlar. Bu sadece kısa dönemde ülkelerin yaptığı agresyonlarla birlikte kim ne feda edebiliyor, kim neyi göze alabiliyor bunu görmek için yaratılan kısa süreli gerilimler oluyor. Bugün geldiğimiz noktada neredeyse ticaret savaşlarına yok diyebileceğimiz seviyeye geldiğini görebiliyoruz. Bu bir. İki, Fed tarafına bakmamız mutlaka gerekiyor. Çünkü Fed'in faiz indirmesi demek bizim için aslında şu oluyor. Amerika'dan çıkan para belli ölçeklerde gelişmekte olan ülkelere geliyor. Buradan da Türkiye belli oranda nasibini alıyor. Yani Fed faiz indirirse ülkemize sıcak para gelecek demektir. Bu net. Yani çok gelir, az gelir, bu tartışılabilir. Eskisi kadar gelir mi gelmez mi, eskisinden fazla mı gelir gelmez, bu tartışılabilir. Ama en azından Fed'in her faiz indirimi Türkiye'ye az ya da çok ekstra sıcak para girmesini sağlayacak. Demek ki bunun neticesinde de şu yorumu çıkartıyoruz. Bir sonraki toplantıda Powell'ın çok büyük olasılıkla faiz indireceğini öngörüyoruz. Neden hocam öngörüyoruz diyeceksiniz. Bir, Trump'ın artık söylemleri çok sertleşti ve Powell'dan net olarak faiz indirimi istiyor. İki, Powell'ın faiz indirmeyip sabit bırakmasındaki açıklama şuydu. Ticaret savaşları ve gümrük vergisi tarifelerinin etkilerini görmem gerekiyor. Etkilerini göreceğim ve sonrasında faiz indirimi kararını vereceğim dedi üstü kapalı şekilde. E bugün geldiğimiz noktada A B D ile Çin anlaştı mı ticaret savaşlarında? İşte ekranda görüyoruz, anlaştı. Minimumun minimumu, tahmin edemeyeceğimiz kadar düşük oranlarda anlaştı. E demek ki bunun yüksek bir etkisi olmayacağı öngörüldüğüne göre Fed bir dahaki toplantıda da çok büyük olasılıkla faizleri indirecek. Üçüncü noktada yine global riskleri arttıran ne vardı? Ukrayna ile Rusya'nın savaşı vardı. Bugün geldiğimiz konjektürde bunun da minimalize olduğunu ve muhtemelen Mayıs ayı içerisinde bitebileceğini görüyor muyuz? Görüyoruz. O zaman bir parça daha biz burada neyi görüyoruz? Risklerin aşağı indiğini, yani Tansiyonun azaldığını, daha riskli piyasalar dediğimiz kriptolar, borsalara paranın kayabileceğini görüyoruz. Son noktada da başlamasıyla bitmesi neredeyse hemen hemen aynı zamana denk gelen ki bu çok güzel bir şey. Hindistan ve Pakistan'ın savaşının da neredeyse bittiğini görebiliyoruz. Oradaki savaşın büyümemesi bizleri çok mutlu etti. Biliyorsunuz her türlü savaş hem insanlığa hem de borsalar tarafına zarar verecektir. Ve bu nedenle Hindistan-Pakistan savaşının başlamadan bitmiş olması da yine borsalarımız tarafından pozitif olarak yorumlanacaktır. Hem lokal hem global borsalarımız tarafından. Burada daha demin de ifade ettiğim gibi herhangi bir siyasi görüşün etkisinde kalmadan, yani Hindistan-Pakistan savaşı Türkiye'ye siyasi anlamda, işte milli güvenlik anlamında nasıl etki edecek değil, sadece motomot bir yapay zeka, bir robotmuş gibi borsaya etkilerine bakıyoruz. Ve bu yüzden siyasetten arındırılmış yorum yaptığımız için, ne iktidarın ne muhalefetin söylemlerinden etkilenmediğimiz için sonuçlarımızı bu kadar berrak ve hedefini, tarihini düzgün şekilde çıkartabiliyoruz. Şimdi buradan lokal piyasalara geleceğiz. Bu söylediklerimiz hep global taraftaydı. Şimdi lokal piyasalarda ne var? Birinci önemli nokta, bir sonraki faiz kararının çok büyük olasılıkla on dokuz Haziran'da faiz indirimi olacağını bugün öngörebiliyoruz. Neden? E çünkü Nisan ayında açıklanan enflasyon verileri bizim faiz oranımızın epey aşağısında kaldı ve ciddi reel faiz vermeye başladık. Bu bir. İkincisi, yaz turizminden gelecek döviz girdileri de yine özellikle bizim alarma geçtiğimiz kur artışını da büyük ölçüde doğal bir hedge içerisine sokacaktır. Bununla birlikte bizim bir sonraki faiz kararında faiz indirimi beklentimiz oldukça pozitif, oldukça gerçekçi duruyor diye. Bir sonraki haberde yine lokal piyasalarla ilgili enflasyonun görece olarak kontrol altında olduğunu görüyoruz. Bu da şirketlerin büyüme noktasında, öngörülebilir olma noktasında, gelecek yatırımlar yapma noktasında pozitif girişi var. Yaz turizminden döviz gelirinin beklentisi de yine burada borsalar tarafına pozitif bir ne yapmış oluyor? Dinamizm eklemiş oluyor. Bugünkü yükselişin içerisinde sabah yapılan açıklamalarla birlikte P K K'nın silah bıraktığını ilan etmesinin de etkisi olduğunu düşünüyorum. Burası artık çok siyasi bir boyuta gireceği için sadece başlığı verip burada yorumu sizlere bırakmış olacağım. Şimdi asıl lokal piyasalarımızı ilgilendiren ve borsanın rekorlara koşmasını, on bir binlere gitmesini, örneğin bizim burada tarihini belirttikten sonra yükselişimiz de on bir bine gitseydi borsanın bu yüzde yirmi iki yüzde yirmi beş getiriyi sağlayacağı dönemde en önemli madde nedir dediğimizde burada karşımıza faiz indirimi. Çünkü faiz indiriminde çok temel bazı noktalar var. Eğer faizler bugün takır takır düşmeye başlarsa artık mevduat getirisi tatmin edici olmayacağı, iyi olmayacağı için mevduattan paralarını insanlar çekecek ve bu paraların çok büyük bir bölümü ucuz kalan borsalara girecek. Yani bir, paranın borsaya dönmesini görüyoruz. Net bir şekilde yeni alternatifin borsa olmasını görüyoruz. Bu bir. İki, İç piyasada talep artışı görüyoruz. Faizlerin inmesiyle birlikte kredilerin ucuzlayacağını ve mevduattan iyi getiri elde edemeyeceğini gören hane halkı ve yatırımcılar tekrar otomobil almaya, tekrar elektronik cihaz almaya, tekrar beyaz eşya almaya dönecek ve bizim de bunları satan, üreten şirketlerimizde ciddi talep artışları olacak. Üçüncü ve en önemli maddede ise finansman maliyetinin düştüğünü göreceğiz. Finansman maliyetinin düşmesi demek şirket üç sene önce aldığı on liralık borcu on iki lira olarak öderken bugün on liralık borcu on yedi liralık olarak ödüyor.
Aradaki beş lira yok oluyor aslında. Bu aradaki beş lirayı bilançosunda tutması için faizlerin inmesi gerekiyor. Bunun haricinde çok önemli bir maddemiz daha var ve hatta o maddeyle birlikte borsanın yirmi iki bin seviyesine, endeksin yirmi iki bine gittiğini göreceğimiz bir madde olacak. Fakat buna ayrı bir video üzerinde konuşacağımız, değineceğim, detaylıca açıklayacağım için bugün o kısma girmiyorum. Onu önümüzdeki videolarda inceleyeceğiz. Finansman maliyetinin düşmesiyle birlikte de aslında geldiğimiz son noktada iki bin yirmi beşin ikinci ve özellikle üçüncü çeyreğinde çok iyi bilançolar görecek olmamız var. E şu an borsalarımız ucuz. Faizlerin düşmesiyle yeni alternatif borsalar olacak. Üzerine bir de çok iyi bilançolar eş zamanlı olarak geldiğinde borsada dokuz bin sekiz yüz, on bin üç yüz ve on bir bin hedef seviyelerimizi göreceğiz. Peki hocam ne zaman olacak bunlar, ne zaman göreceğiz derseniz. Şimdi öncelikle Mayıs ayı içerisinde ben on bin üç yüzlere doğru hareketimizin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Zaten bugünkü seviyelerden yukarıda bir yüzde yedilik, yedi buçukluk daha yükseliş yeterli olacaktır. Tabii ki bu gap boşluğu ve yukarı harekete Bollinger Bandı altında baktığınızda belki yukarı doğru biraz daha hareketler olur ama kesinlikle dokuz bin sekiz yüzden bir düzeltme alır, dokuz bin yedi yüzlere geri gelir. Buradaki oyalanmalarla birlikte on bin üç yüzlere gitmemiz muhtemelen Mayıs sonu ya da Haziran ortasına kadar sarkacaktır. Yani önümüzdeki bir aylık periyot diyebiliriz. Haziran on beşe kadar ben on bin üç yüzler seviyesini öngörüyorum. Muhtemelen Temmuz ayının çıkışlarına doğru da, yani bizim ikinci çeyrek bilançolarını görmemizle birlikte de on bir bin endeks seviyelerini, ikinci çeyrek bilançoları takır takır gelmeye başladığı o dönemde, o periyotta bilanço tarihleri değiştiği için şirket bazlı tam bir şey söyleyemesek de Temmuz'un çıkışına doğru on bir bin endeks seviyelerini de rahat bir şekilde görebileceğimizi düşünüyorum. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki iki aylık, yani Mayıs ayı, Haziran ayını, Temmuz ayını da içine katmış olalım. iki buçuk üç aylık periyotta endeks tarafında sadece yüzde yirmi ikilik bir getiri bekliyoruz. İyi şirketlerle yüzde otuz beş, yüzde kırkları almamız oldukça mümkün gözüküyor. Ani bir siyasi bozukluk, ani bir doğal afet gerçekleşmemesi durumunda hedefimiz istikrarlı şekilde bu tarihlerde bu seviyelere hareket etmek üzerinedir diyebilirim. Bildiğiniz gibi sabahki katıl videolarımızda trade şirketlerimizi inceliyoruz. Bugünkü trade şirketlerimiz de çok ciddi şekilde hedefe gitti. Geçen haftaki trade şirketlerimizde ortalama yüzde beş civarında getiri elde edebildik. Bu haftaki trade şirketlerimizde muhtemelen yüzde onun üzerinde getiri elde edebileceğiz. Bu nedenle hemen hatırlatayım. Katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirip sabahki trade şirketi videolarını izlemeyi ve WhatsApp grubumuza katılmayı unutmayın. Trade yaparak haftalık olarak da iyi getiriler almaya devam ediyoruz. Özellikle bunu neden şimdi söyledim? Borsanın dokuz bin sekiz yüz, on bin üç yüz, on bir bin seviyelerine gittiği, yani akıntıya karşı savaşmadığımız dönemlerde elde ettiğimiz trade'ler çok daha ciddi seviyelerde olacaktır diyebiliyorum. Aynı zamanda ifade ettiğim gibi yedi Mayıs tarihinde, yani borsanın düştüğü tarihte dokuz bin sekiz yüz hareketini söyleyen tek kanal biziz. Bu nedenle takip ettiğiniz kanallara mutlaka dikkat edin ve bizlerden bildirim alabilmek için zil bildirimini açıp tümüye getirmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz bizler için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.